İstanbul'da bir scooter firmasının geliştirdiği ve altyapı çalışmalarını tamamladığı araç paylaşım uygulaması kavga çıkardı. Neden diyeceksiniz? İstanbul Taksiciler Odası Başkanı Eyüp Aksu tarafından tehdit edildiğini öne süren firmanın CEO'su Oğuz Alper Öktem sosyal medya hesabından meydan okudu. Uygulamayı istemeyen taksicilerin scooterların üzerine araç sürdüğünü iddia eden Öktem, bunlara karşı hukuk mücadelesi başlatacağını duyurdu.
Araç paylaşım uygulaması İstanbul taksicileriyle scooter firmasının CEO'sunu karşı karşıya getirdi. Tehdit edildiğini söyleyen CEO Oğuz Alper Öktem sosyal medyadan böyle isyan etti.
İstanbul sizin yüzünüzden mağdur. İnsanlar taksi bulamadığı için karısını doğum için hastaneye götüremiyor. Çocuklar taksi bulamadığı için ÖSS'yi kaçırıyorlar. İnsanlar hatır taşımacılığı yapabilsinler diye bir teknolojik altyapı kuruyoruz. Buna da taş koyuyorsun.
Tek araçla gidelim sloganlı uygulama elektrikli skuterları hayatımıza sokan firma tarafından hayata geçirildi. Gelir hedeflemeyen firma trafikteki araç sayısını azaltmayı ve araçların boş seyahat etmesini engelleme sloganıyla yola çıktı. Ancak uygulama duyurulduğu andan itibaren taksicilerden büyük tepki aldı. Onların derdi de gelirlerinin azalacağı endişesiydi.
Bu söyleyeceklerim ne taksi plakası sahiplerine ne de taksi emekçisine. Doğrudan İstanbul Taksiciler Odası Başkanı Eyüp Aksu'ya. Bu carpool dediğin olay yıllardır yurt dışında var. Sen adaletin üstünde değilsin. Bunu yapma.
Scooter firmasının CEO'su Oğuz Alper Öktem, sosyal medya hesabından İstanbul Taksiciler Odası Başkanı Eyüp Aksu'nun uygulama yüzünden kendisini tehdit ettiğini duyurdu.
Sen beni tehdit edebilirsin. Geçen sene Libadiye'deki ofisime iki tane adamını gönderdin. Ki o şirket Türkiye'nin gururu bir teknoloji devi. Türkiye'ye milyonlarca dolar yatırım getiriyor. New York borsasına açılan ilk Türk şirketi olacak. Türk bayrağını orada New York'ta dalgalandıracak. Ama sen kimsenin ailesini tehdit edemezsin. O kırmızı çizgiyi geçemezsin.
Konuşmasında taksici esnafına da seslenip oda başkanına meydan okudu.
Taksi emekçisi kardeşim. Emeği senden ama ekmeği başkası yiyor. Senin arkanda asıl ben varım. Bu olaydan sonra hele. Bu işin çözümü için bırak kariyerimi, kellemi ortaya koydum. Hodri meydan.
İstanbul Taksiciler Esnaf Odası uygulama hakkında yasal işlem başlattıklarını ve iptali için bütün resmi kurumlara başvurduklarını açıkladı. Ama Öktem'den cevap gecikmedi.
Biz senin yarattığın bu hastalıklı sisteme, bu kansere çare olsun diye çevreci, kanuni, ekonomik, trafiği çözen bir şey yaratıyoruz.
Öktem uygulamaya karşı çıkan taksicilerin skuterluların üzerine kasten araç sürdüğünü de iddia etti.
Bunu talimatla yaptığını biliyoruz. Bunu yapmasınlar. Böyle bir şey yaşıyorsanız lütfen call center'ı arayın ve olay yerini, saatini, taksi plakasını bize bildirin. Biz gerekli adli işlemleri başlatacağız.
Son derece haklı bize kalırsa, yerden göğe haklı. Biliyorsunuz gün geçmiyor ki taksilerle, taksi sürücüleriyle ilgili bir şikayet konusu getirmeyelim ekrana. Bakın İstanbul'da 17.395 taksi var ve büyük çoğunluğu da ne yazık ki adeta birer patron. Neredeyse yalvarıyorsunuz taksi bulabilmek ve bir yere gidebilmek için. Dolayısıyla ortada da bir mafyatik düzen var. Hepsi için konuşmuyoruz ama şikayetler çok fazla. Bunun da altını çizelim. Yoksa işini namusuyla yapan, ekmeğinin peşinde koşan tabii ki çok büyük bir kitle de var. Ama çok fazla da şikayet var taksilerle, taksicilerle ilgili olarak.